sekiz Nisan iki bin yirmi dört Güneş tutulması gerçekleşti. Güneş tutulması sırasında e, çeşitli depremler oldu öncesinde. Amerika'da ve Kanada'dan rahat bir şekilde bu güneş tutulması izlenebildi. Dolayısıyla güneş tutulmasını izlediği hatta büyük depremler oldu. Özellikle Tayvan'da yedi nokta iki büyüklüğünde depremler gerçekleşti. Ondan önce Papua Yeni Gine civarında depremler gerçekleşti. Tabii ki bu depremler, e, tutulma öncesi gerçekleşmişti. Son durum şu şekilde. kırk sekiz saatlik duruma baktığımızda dünyada bu şekilde depremler olmuş. Son iki haftaya bakalım. Evet, güneş çemberi birazcık San Andreas'ta etkilenmeler oldu tabii ki. Burada düzen depremleri gördük. Daha çok şu, şu bölgede güneş tutulmasının etkilediğini söylememiz mümkün. Hindistan'da düzen depremlerin varlığını daha önceden biliyoruz. Bir saatlik gerçekleşen depremler. Çin'de büyük depremler gerçekleşti. Ayrıca Çin'de hmm, aşırı rüzgar görüldü. Moskova'nın çeşitli Rusya, Rusya bölgesinde seller gerçekleşti. Türkiye'ye baktığımızda Kuzey Anadolu fay hattı boyunca komple oynaklıklar arttı. Ee, Türkiye'de gerçekleşen depremler bunlar. Son kırk sekiz saate baktığımızda <coughs> depremlerin durumu bu. En çok şu bölge etkilenmiş oldu. Belki de yakın gelecekte Yeni Zelanda taraflarında depremler oluşacağını görebileceğiz. Güneş tutulması gerçekleşti. Güneş tutulmasından dolayısıyla tam tarih belirleyecek olursak yaklaşık üç ay sonrası, bugünün tarihi on Nisan, güneş tutulmasından sonra iki, iki gün sonra depremlerin durumu bu şekilde. kırk sekiz saatlik depremlerde bırakalım. E, Fransa depremleri devam ediyor. Fransa'da depremler oldukça fazla miktarda artmaya devam ediyor.
Türkiye zaten tamamen oynak durumda. Biraz depremler işte güneye, güney tarafa inmiş durumda. İsrail tarafına doğru ilerlemekte. Darende civarındaki depremsel faaliyetler devam etmektedir. Güneş tutulması sırasında e, kısmen de olsa kıtalar birbirine yaklaştı ve sıklaştı. Sıklaşma nedeniyle çeşitli bölgelerde depremler olduğunu gözledik. Fakat yaklaşık üç ay gibi bir süre sonra tekrar bu sıklaşma serbest hale dönecek. Serbest hale döndüğünde büyük depremlerin oluşmasına tekrar neden olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla yaklaşık bir tarih hesaplayacak olursak dört Nisan, on Nisan, on Mayıs, on Haziran, on Temmuz. on Temmuz'dan itibaren kıtalar serbest olmaya başlayacak. Yaklaşık bir Haziran gibi dünyada büyük depremlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Kıtasal oynaklık artacak. yirmi Temmuz'dan itibaren. Kaydımız bu kadar.